Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bütün sulu boyalarımı inceleyeceğiz. Aslında bu videoyu bütün sulu boya malzemelerimi inceliyoruz videosu olarak planlıyordum. Hatta ilk başta defterlerimi, fırçalarımı da çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi, ama masadan kaldırdım onları. Çünkü sadece bu videoda sulu boyalara odaklanmak istiyorum. Bir sonraki videoda da defterleri ve fırçaları inceleriz. Şu an gösterdiğim ilk ürün Winsor Newton'un Cotman serisinden bir boya seti. Bu benim ilk sulu boyam, yani profesyonel olarak. İlk sulu boyamın bu marka olması konusunda iyi ki diyorum. Bu boyanın pigmentleri aşırı yoğun değil. Bu yüzden de renkleri çok naif ve hoş. Sulu boya ilk başlayacaklar için bu boyayı öneriyorum. İçerisinde on dört renk var ve fırçası da var. Sadece içinde siyah renk yok ama bu bir sorun değil. Siyah renk tek tablet olarak ekstradan alabilirsiniz. Çok güzel ve uygun fiyatlı bir set olur sizin için. Ee, bu boyanın su haznesi ve altında gizli bir paleti de var. Her açıdan güzel bir boya. Ama Cotman serisinin diğer seçeneklerini de inceleyin. Bu arada her e, incelediğimiz boyanın sonunda size yakınlaştırılmış halini de göstereceğim. Daha yakından da görün istiyorum. Şimdilik sizi bu boyayla yalnız bırakıyorum. İkinci olarak inceleyeceğimiz boya ise hepimizin bildiği boya. Talens markasına ait Van Gogh sulu boya seti. Genelde sulu boyaya yeni başlayanlar bu boya setiyle başlıyor. Ama ben dediğim gibi Winsor Newton'u öneriyorum. Ee, Van Gogh pigmentleri çok yoğun bir boya seti. İçerisinde on beş renk var ve fırçası, paleti de var. Fırçanın arkasındaki çıkıntıyla paleti çıkartabiliyorsunuz ve tabletleri de. Ama ben tabletleri içe doğru bastırdığım için e, çıkmıyor tabletler. Bastırmamın sebebi tabletler yerinden çıkıp eriyordu. Üst kapağa yapışıyordu. Bu arada fırça e, plastik. Bu yüzden de çıkıntısı çok çabuk kırılıyor. Benimki de kırılmak üzere diyebiliriz. Ben kendi adıma Van Gogh sulu boyam olmasa da olurmuş diyorum. Ama tabii ki karar sizin. Üçüncü sulu boyamız yüksek profesyonel seviye Kore menşeli Mungyo sulu boya seti. Benim en sevdiğim sulu boya setim. İçerisinde yirmi dört adet tableti var. Renkleri gayet canlı ve güzel, pigmentleri iyi. İçerisinden fırça çıkmıyor maalesef. Metal bir palete sahip. Alt kısmında sekizli küçük bir palet, üst kısmında e, dörtlü büyük paleti var. Sulu boyada biraz kendinize ilerledikten sonra İlerlettikten sonra rahatlıkla alabilirsiniz. Çok güzel bir set bence. Bu arada e, içerisindeki tabletleri kolay kolay yerinden çıkmıyor. Yani siz rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Ama hani sallandı falan diye çıkmaz. Gayet sıkı bir şekilde tutunuyor oraya. Ona göre bir meka- mekanizma yapmışlar. Arkasında da yüzük kısmı var. Gördüğünüz gibi elinize takıp e, palet gibi de kullanabiliyorsunuz. Bence rahatlıkla alabileceğiniz bir set. Dördüncü sulu boyamız ise Kuretake markasına ait Gansai Tambi Star Colors, yani yıldızlı ya da yaldızlı renkler diye geçen metalik sulu boya seti. Güzel bir set ama yoğun değil. Belki daha yoğun olabilirdi. İçerisinde altı renk var. Bazılarının etkisi çok yüksek değil. Bu markanın normal renk paletini de denemek istiyorum. Kullanan varsa mutlaka yorumlara yazsın. Bu arada fiyatı yüksek, yani en azından yapısına göre. Ee, çünkü kutusu da karton. Bu bir eksi bence. Daha iyi bir kutusu olabilirdi. Yani kutusundan fiyat kestilerse bile kutusu iyi olsun, fiyatı daha yüksek olsun diyorum. Çünkü gerçekten karton bir kutusunun olması hoş değil bence. Beşinci boyamız tam olarak bir sulu boya değil aslında. Böyle bir özelliği olduğu için bu videoya eklemek istedim. Staedtler markasına ait Karat Akurel otuz altılı boya kalemi seti. Boyadığınız kısmın üzerinden ıslak bir fırçayla geçince sulu boya yapmışsınız gibi bir görünüm veriyor. Ama tam olarak tabii ki sulu boya gibi olamaz. Ee, bence başarılı bir set. Renkleri de güzel. Böyle bir set arıyorsanız eğer rahatlıkla öneriyorum. Hani hem boya kalemi olsun hem de sulu boya gibi olsun istiyorsanız alabilirsiniz. Tam olarak sulu boya gibi olmasa da size e, güzel bir görünüm sağlayacaktır yaptığınız resimde çalışmada. Son olarak size sulu boya yaparken kullandığımız yardımcı bir malzemeden bahsetmek istiyorum. Bu bir maskeleme sıvısı. Kağıda uyguladığınız zaman e, boyanmasını istemediğiniz bir bölgeye o kısmı koruyor ve e, sulu boya yaparken oraya rengin ulaşmamasını sağlıyor. Sulu boyanız bittikten sonra da oradan e, bu maskeleme sıvısını rahatlıkla söküyorsunuz. Bazıları kağıdı tahriş ediyor. Yani kaldırıyor. Zarar veriyor kağıdınıza. Ama bu ürün gayet iyi. Referans Paris, e, Fransız markasına ait bir boya. E, pardon, maskeleme sıvısı. Ben bu ürünü öneriyorum.
Rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.